Selamlar herkese. Yeni bir teknoloji videomuzda daha karşınızdayız. Bugün sizlere 2026'nın en önemli 15 teknoloji trendini anlatıyor olacağız. Evet, 2026'da hayatımıza hangi teknolojiler girecek, hangi teknolojiler daha fazla bizi etkilemeye başlayacak ve nelere dikkat etmeliyiz? Biliyorsunuz yapay zeka, robotlar ve geleceği değiştirecek birçok teknolojiden bahsediyor olacağız bugün. Yapay zeka aslında heyecandan gerçeğe dönüşürken robotlar evlerimize girmeye başladı. Akıllı gözlükler günlük hayatımızda kullanılmaya ve değişmeyen bir parça haline gelmeye başladı. Ve kuantum bilgisayarlar denilen bir kavramı, bir teknolojiyi duymaya başladık. Kuantum bilgisayarlar imkansızı kılmaya başladı. Hadi gelin şimdi hep birlikte bu teknolojileri teker teker inceleyelim. Tabi videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayınız lütfen. Biliyorsunuz sizlerin göstermiş olduğu bu etkileşimler bizlerin daha fazla kitlelere erişmesini sağlıyor. Evet, ilk teknolojimiz Agentic AI, yani otonom AI araçları. Bu araçlar aslında dijital çalışanlar gibi davranarak karmaşık projeleri yönetecek. Yani 2030'da, 2031'de Xiaomi CEO'sunun dediği gibi belki de 4-5 sene sonra artık insanların yerlerini robotlar almaya başlayacak bile. Şu an çoktan almaya başladığını söyleyebilirim bile bu otonom AI araçları sayesinde. Evet, ikinci teknolojimiz ise insansız robotlar ev ve iş yerlerinde. Biliyorsunuz birçok kez bunların videolarını yaptık. Hatta kanalımızda en son en çok gelişmiş ve en yetenekli insansız robotlardan biri olan Memo'nun videosunu gerçekleştirmiştik, sizlere aktarmıştık. 2026'da artık ev işleri, yaşlı bakımı, fabrika görevleri için binlerce birim satılacak robottan bahsediyoruz. Evet, artık perakendede dahi satılan insansız robotlar oluşmaya başladı ve bunlar çok yaygın bir şekilde artık hayatımıza entegre olacak ve vazgeçilmez noktasına gelecek. Evet, üçüncü teknolojimiz ise akıllı reality gözlükler. Bir patlama yaşanmasını bekliyoruz. Biliyorsunuz en son Meta Ray-Ban işbirliği ile birlikte bir reality gözlük ortaya çıkarılmıştı ve çok fazla sattığını biliyoruz. Artık bu AR gözlükleri, arttırılmış gerçeklik dediğimiz bu gözlükler gerçek zamanlı çeviri yapabiliyorlar, navigasyon görevi görebiliyorlar. Üretkenlik özelliklerini de sunmasıyla birlikte hayatımızın vazgeçilmezlerinden bir tanesi olacağını söyleyebiliriz. Evet, Edge yapay zeka ve yerel işleme. Aslında akıllı evler, kameralar, telefonlar biliyorsunuz artık hayatımızın vazgeçilmesi noktasına geldi. Bu Edge AI dediğimiz ve yerel işleme de buradaki aslında güvenliği arttıracak bir teknolojiden bahsediyoruz. Çünkü bulut bağımlılığını azaltarak artık gizliliği arttıran bir teknoloji hayatımıza girmeye başladı. Evet, şimdi en önemli teknolojilerden bir tanesi kuantum atılımları, kuantum bilgisayar atılımları.
Son dönemde çok fazla duymaya başladık. Klasik bilgisayarları geride bırakacak ve yıllarca sürecek problemleri artık dakikalar bazına indirecek ve bu problemleri hızlı bir şekilde çözecek bir teknolojiden bahsediyoruz. Evet, kuantum bilgisayarlar hızla gelişmeye başladı ve artık çok yaygın bir şekilde kullanılmaya başlayacağını da söyleyebiliriz. Multimodal AI, yani multimodal yapay zekadan bahsediliyor. Metin, görüntü, ses, video hepsi bir arada. Biliyorsunuz son dönemde birçok yapay zeka çıktı. İşte Grok AI, Gemini AI, Gemini Nano Banana Pro, ChatGPT'nin bazı modülleri. Bunların hepsi bir metin, görüntü ve sesi, bir videoyu hepsini bir arada kullanılarak farklı bir multimedya ortaya çıkartabiliyor. Ve bunlar çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Bu teknoloji aslında daha doğal etkileşimler, yaratıcı araçları zirve noktasına çıkartan bir teknoloji olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, sürdürülebilir ve yeşil teknoloji trendi. Aslında günümüzün en önemli noktalarından bir tanesinin de bu olduğunu söyleyebilirim. Yeşil robotlar ve düşük karbonlu veri merkezleri artık standartlar haline geliyor. Ülkeler, devletler belirli standartlar oluşturmaya başladı. Çünkü gelişen teknolojiyle birlikte gerçekten yeşil ve sürdürülebilirlik çok önemli bir nokta haline gelmeye başladı. Diğer 8. gelişmemiz 2026'da hayatımızı etkileyecek teknolojilerden bir tanesi de nöromorfik, yani beyin benzeri çipler. Biliyorsunuz kanalımızda geçenlerde bir haberini yapmıştık. Beynindeki dalgaları izleyebilecek, görüntüleyebilecek ve bunları anlamlandırabilecek çipleri beyinlerine yerleştiren şirketler, teknolojiler ortaya çıkmıştı. İnsan beyni gibi çalışan çipler gerçek zamanlı öğrenmeyi de artık mümkün kılacak bu teknolojiyle birlikte. Yani aslında nöromorfik beyin benzeri çipler insan benzeri, insan beyni gibi gerçek zamanlı öğrenmeyi mümkün kılacak. Belki de bu çipler artık daha yeni bahsetmiş olduğumuz insansı robotlarda kullanılarak insana çok yakın canlı robotlar oluşturulmaya başlanacağını da söyleyebilirim. Evet, post kuantum kriptografi. Şimdi post kuantum kriptografi aslında kuantum tehditlerine karşı yeni şifreleme standartlarını zorunlu hale getiriyor. Daha yeni bahsetmiş olduğumuz teknolojide biliyorsunuz kuantum bilgisayarlar yaygınlaştıkça belki de günlerce, aylarca sürecek olan şifrelemeleri, yoğun problemleri çözmek dakikalar bazına ineceğinden bahsetmiştik. Post kuantum kriptografi ise bunların karşı belirli bir koruma mekanizması yaratarak aslında şifreleme standartlarını zorunlu hale getireceğinden bahsedebilirim. Evet, 10. teknolojimiz ise Computing ve XR, yani arttırılmış gerçeklik olarak düşünebilirsiniz. Uzamsal hesaplama fiziksel dünya ile iç içe gireceğini bu teknolojiyle birlikte söyleyebilirim. Evet, AI konsolidasyonu ve büyük birleşmeler. 11. teknolojimiz ise Küçük AI şirketleri dev firmalar tarafından satın alınarak ortaya çıkarılan daha kapsamlı ürünler olacağını söyleyebilirim. 12 folding cihazlar, biliyorsunuz katlanabilir telefonlar, tabletler, artık bilgisayarlar standart bir hale geliyor. Samsung bu noktada zaten birçok telefonunu çıkarttı. Hem dikey katlanabilen hem yatayda katlanabilen telefonlar şu an yaygın bir şekilde kullanılıyor. Apple bunun üzerinde çalıştığını, Apple 18 modelinde folding bir telefon olabileceği şu an söyleniyor. Diğer teknolojimiz, 13. teknolojimiz ise robotlar, yani fiziksel AI. Aslında robotlar yapay zeka ile daha akıllı, uyarlanabilir bir hale geldiğinden bahsedebilirim. Fabrika ve evlerde koordineli artık filolar çalışacağını söyleyebiliriz. Yani fiziksel AI dediğimiz fiziksel yapay zeka, artık insanların fiziksel olarak yapmış oldukları işler tamamen bu insansız robotlar, fiziksel yapay zeka kavramları tarafından, robotik kollar, humanoid robotlar tarafından gerçekleştirileceğini söyleyebilirim. Ve AI güvenliği, yani yapay zeka güvenliği. Tabii ki bu kadar teknoloji gelişirken, yapay zeka gelişirken 14. gündemimizde, teknolojimizde etik ve güvenlik platformları zorunlu hale geleceğini söyleyebilirim. Bu alanda kendini geliştiren kişiler ise gerçekten ileride iş noktasında kendilerine çok büyük bir artı yaratacakları da söz konusu olacaktır. 15. ve son teknolojimiz ise aslında beyin bilgisayar arayüzleri gibi sistemler tıbbi ve günlük kullanıma yaklaşıyor aslında düşüncesiyle kontrol eden cihazlarda gerçek oluyor. Yani aslında bir beynin kontrolünden bahsediyoruz. Artık beynin bir teknolojiyle, yapay zekayla kontrol altına alınmasından bahsediliyor. Bununla ilgili biliyorsunuz kanalımızda yer alan son dönemde yaptığımız bir videoda zaten gündem olmuş. Rüyasında uyuyan iki kişinin rüyasında birbiriyle iletişim haline geçmesi de aslında beyin bilgisayar arayüzleri teknolojilerinin 2026'da üzerinde çok çalışılarak gerçekleştirilecek olan teknolojiler arasında olduğunu bizlere gösteriyor. Tabii bizim buradan çıkartmamız gereken 2026 senesinde ve ilerleyen senelerde gördüğümüz gibi aslında teknolojinin temelinde yapay zeka oturduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten ileride şu anki CEO'ların yapmış olduğu açıklamaları da göz önüne alırsak işsiz kalmamak için veyahut da yapmış olduğumuz işleri yapay zekaya, insansız robotlara kaptırmamak için bu teknolojilerle iç içe olmalıyız. Kendimizi bu teknolojileri yönetecek tarafına geçirecek hamleleri, kişisel gelişimlerimizi tamamlamamız gerektiği açıkça ortada. Bunları detaylı bir şekilde inceleyerek bu teknolojilerde kendinizi geliştirme noktasında gerekli aksiyonları almamız gerektiğimizde aslında çok açık bir şekilde görünüyor diyebilirim. Bu haftaki haberlerimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki teknoloji gelişmemizde görüşmek üzere.